AliKarahasanoğlu. Öldürdüm ama bir sor abicim, niye öldürdüm? Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni vecizesi vizyona girdi. Tayyip Erdoğan'a cevap yetiştireceğim diye CHP'nin bugünkü genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, ezanın bu ülkede yıllarca Türkçe okutulmasının faili, camileri ahır yapılmasının faili, Ayasofya Camii'nin müze yapılmasının faili, harf devrimi yapıldı, artık Latin harfleri dışında kitap bulundurmak yasak diyerek Kur'an-ı Kerimlerin toplatılmasının hatta imha edilmesi amacıyla yakılmasının faili olan CHP'yi savunacağım derken bakın ne demiş. Erdoğan, CHP Kur'an'ı yasaklattı diye belge gösteriyor. Onun devamı var. Yanlış basıldığı için yasaklanmış. Görür görmez beni aldı bir gülme. Acı acı gülme. Rahmetli babamdan dinlemiştim. Jandarmalar ufuktan göründüğünde Kur'an-ı Kerimleri nasıl sakladıklarını. Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra gelen jandarmanın aslında Kur'an-ı Kerim okuması Arapça ve Osmanlıca bilgisi olmadığı için kendince Arap harfleriyle yazılı ne kadar kitap bulursa ne yazıldığını okuyamadığı için hepsini aynı muameleye tabi tuttuğunu, aramaya gelen jandarmanın hedeflediği sayıda kitap bulamayınca nasıl eziyet çekerek çıkartıp vereceksiniz diye baskı yaptığını, onların tehditlerine köylülerin nasıl direndiklerini, Anadolu'nun bir ücra köyünde yaşanılanları bizzat yaşayan rahmetli babamdan dinlemiştim. Bunun üstüne Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin tek başına iktidar olduğu dönemde Kur'an-ı Kerim yasaklandı. Yasaklandı ama bir sorun, niye yasaklandı? Ben söyleyeyim. Yanlış baskı olduğu için yasaklandı diyorsa tam da cinayet işleyen adamın cevabına benziyor Kemal Bey'in bu savunması. Öldürdüm abicim, doğru öldürdüm ama bir sorsana abicim, niye öldürdüm? Kur'an-ı Kerim'i yasaklamışlar. Yasaklamayı boşverin, köy köy dolaşıp eski Türkçe yazılı bütün kitapları toplamışlar. Ezanı Türkçe'ye çevirmişler. Camiler ahır olmuş, Ayasofya müze olmuş. İsmet İnönü'nün anlatımıyla cuma namazları evlerde kılınmaya başlanmış. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Kur'an-ı Kerim yasaklandı ama niye yasaklandı? Çünkü yanlış baskı yapılmıştı diye savunma geliştiriyor. Devam ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Bir örnek daha veriyor. CHP döneminde mevlid yasaklanmış ama niye yasaklanmış? Çünkü portakal suyu nasıl içilir anlatılıyormuş. Onun için yasaklanmış. Mevlid yasaklanmış. Kur'an-ı Kerim'in yasaklanmasının yanında tüm dünyanın gözü önünde milyonların kulağıyla duyduğu şekilde CHP'nin ezanın Türkçe okutulması uygulaması karşısında Ezanı Türkçe okumayanlara hapis cezası verilmesi noktasındaki kanun maddesi karşısında. Mevlidin yasaklanıp yasaklanmaması benim açımdan çok çok önemli değil ama portakal suyu muhabbeti hayli ilgimi çekti. Adamların işi gücü yokmuş, Mevlid'de var mıydı yok muydu bilmiyorum ama Kemal Bey'in sözünü doğru kabul edersek CHP yönetimi Mevlid'e portakal suyuyla ilgili konuları bile araştırmaya kalkmışlarsa bu olsa olsa CHP'yi aklama anlamında bir savunma değil, ancak işlenen suçun itirafı olur. Hani AK Parti'ye kara çalmaya çalışıyorlar ya, AK Parti'ye yapışması imkanı olmayan cami yıktılar iftiraları atılıyor ya. Sonra araştırıyorsunuz, depreme dayanıklı olmayan cami inşaatı tespiti yapılmış. Dayanıklısını inşa etmek üzere cami yıkılmış bilgisine ulaşıyorsunuz ya. Kemal Bey de o iftiraları AK Parti'ye yapıştıramadığı için oradan edindiği tecrübeyle Kur'an-ı Kerimler yakılmış. Bunu inkara imkan yok. O zaman ne yapalım? Ne yapalım? Buldum. Nasıl ki AK Parti hasarlı camileri yıkıp yerine yenisini yapıyor, biz de yakılan Kur'an-ı Kerimlerin yanlış yazıldığı için toplanıp yakıldığını söyleyelim demiş. Ve bu müthiş cevabı karşısındaki boya küpüne dalıp çıkmış olan türbanlı bayana aktarmış. İyi de siz AK Parti'ye karayı çalıyorsunuz. Biz de soruşturup öğreniyoruz ki o yıkılan cami yerine daha büyüğü aynı yere veya bir yan parsele yapılmış. Peki CHP'nin o Kur'an-ı Kerimleri toplatıp yaktırdığı yıllarda doğru baskısı yapılmış Kur'an-ı Kerimleri çoğalttığını söyleyebiliyor musunuz? Ama sakın ha bana Atatürk cebinden verdiği parayla Kur'an-ı Kerim'in mealini Elmalılı Hamdi Yazır'a yaptırdı demeyin. Eğer gerçekten Elmalı Hamdi Yazır'ın dini bilgisine saygılı olunsaydı bir sorulurdu. Hocam, ezanı Türkçe okumak caiz midir? Sorulur ve cevabına göre hareket edilirdi. Türkçe ezan okutmaya gelince kimseye sormayın, Kur'an-ı Kerimleri toplatıp imha etmeye kalkın. Hatta Osmanlıca yazılmış eserleri bile toplatıp imha edin. Sonrasında da onlar yanlış yazılmıştı, onun için toplandı diye savunma geliştirin. Bu mızrak bu çuvala sığmaz Kemal Bey. Bu millet bu yalanları yemez Kemal Bey. Bizim nesil de yemez. Bizden sonraki nesil de yemez. Sorarlar adama. Hadi ben Kur'an-ı Kerim'in toplatıldığı günleri bizzat yaşamadım. İyi de Kur'an-ı Kerim'de farz olarak emredilen başörtünün yasaklandığı günleri de mi yaşamadık ki biz? Öyle ya. CHP'nin Anayasa Mahkemesi'ne gidip bu anayasa değişikliği Türkiye'de başörtü yasağını kaldırmak için getirilmiştir. Bu değişikliğin iptali gerekir talebinde bulunmasını da hatırlamıyor değiliz. Dolayısıyla Kemal Bey boş versin bu biz de dindarız numaralarını. Dine saygılı olsun yeter. Dindar olmaya mecbur değil. Dindarları tahkir etmesin, aşağılamasın yeter. Dindarları cezalandırmasın yeter. Dindarları temel hak ve özgürlüklerinden yoksun bırakılması için geceli gündüzlü çalışmasın yeter.